Ekskavatör operatör belgesi sözlü sınav soruları. Sözlü sınavda 10 adet soru çıkmakta olup 10 adet sorunun 6 tanesini bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu soruları arkadaşımız okuyacak, yerlerini göstereceğiz.
Makine park freni.
Evet.
Burada yukarı kaldırık halde olduğunda kapalı vaziyette.
Bir dakika. Doğrudur.
İndirdiğimizde açık vaziyettedir.
Tamam, devam et.
Yakıt tankı buradadır. İçeride.
Bir dakika. Tamam, orada kapağını gösterdik.
Hidrolik tankı gösteriniz.
Onu da gösterelim.
Hidrolik tankı da buradadır. Bunun içindedir.
Hidrolik tankı bu kaputun altında.
Sigorta kutusu. Sigorta kutusu da koltuğun altında kalıyor.
Şuradan çekeyim, dur.
Sigorta kutusu koltuğun altındadır.
Evet.
Makine emniyet levyesi yine aynı kol. Kapalı vaziyette olunca yukarıda oluyor.
Evet.
Kule dönüş kumanda kolu. O da sağ, sol olarak görünür.
Joystick. Tamam.
Makine bom ve arm. Makinenin bomu burası oluyor.
Evet.
Arm da şu diklemesine olan.
Tamam.
Yürüyüş levyelerini gösterin. Yürüyüş levyeleri de iki tanedir. Önümüzde.
Dur.
Ayak ve elle de kontrol edilebilir.
Tamam.
Grasörlükleri gösterin. Grasörlükler her ekleminde bulunur makinenin. Burada var bir tane.
Şurada var.
Burada var.
Evet.
Armda ve şeyde de vardır bunda. Makine ön ve arka yönünü nasıl belirleriz? Cer kısmından anlayabiliriz. Şu yuvarlak teker gibi olan yer arka ceridir.
Yani yürüyüş motorunun olduğu yer.
Arabana evet.
Bu makinede arka kısım budur. Küçük makinalarda bıçak olduğu için bıçak da ön tarafı göstermektedir. Evet, sözlü sınavda dediğimiz gibi 10 adet böyle soru sorulmakta olup bu 10 adet sorunun en az 6 tanesini bilmeniz gerekir. Bizim makinamız Kubatu. Kubatu'daki yerleri bu şekilde, farklı makinalarda farklı yerlerde de olabilir. Hepinize başarılar dileriz.